Çöp kovası. Çöp kovasıyım, sınıfın vazgeçilmezi. Üst üste kağıtlar, onca atık dizi dizi. Dolunca ıslık çalar, gelin derim. Okul hizmetlilerini çok severim. Sınıf temiz ise benim sayemde. Afacan Ali elindeki kağıt ne? Ay dur sakın atma yere. Ben unutulursam mikroplar gelir. Hastalıklar sizi bulur. Bir köşeye atıldım, unutuldum sanma. Yerlere atalım, sözlerine kanma. Koru, kolla, incitme beni. Ben senin dostunum, severim seni.